Have you ever felt?
Are you listening? Damn. Yeah.
Hayırdır lan sen he?
Ne?
Ne burada? Hanımefendi, hanımefendi. Abla bakar mısın? Kamera şakasıydı, kamera şakası. <laughs> Ciddiye aldılar oğlum, polise falan ararlar diye. Ne yapıyorsun lan sen he? Sen ne yapıyorsun lan? Gerizekalı. <laughs> Şaka abi şaka. Kamera şakası hanımefendi, korkacak bir şey yok. Sosyal deney yapıyoruz da tepkilerinizi ölçüyoruz. Vurmadım, böyle yaptım.
Şap diye duyunca.
<laughs> İyi çektin mi? Ne yapıyorsun oğlum sen?
Oğlum gözlüğünü.
Ne yapıyorsun?
Tam dedi.
Evet, çok güzeldi. Böyle sosyal deney tebrik ediyorum. <laughs> Çok güzel bir sosyal deney. <laughs>
Sen niye düşünüyorsun?
Ben unuttum onu. Hızlı hızlı hızlı. Hızlı hızlı hızlı. Ne yapıyorsun lan sen? Ha?
Hayır.
Vaa! <laughs> Şaka şaka. Hayırdır lan sen ha? Ha, kalırsın böyle. Gerizekalı. Oğlum kimse var.
Tamam kalk ya, insan gibi ol.
Oğlum harbi. <laughs> Şunlar taktı mı?
Abi insan kalkmıyor.
Abi tamam da tepki gören yok.
Really, nigga?
Evet arkadaşlar, videomuzu izlediniz. Eğer beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Ve şuradan da abone ol tuşuna tıklayarak bizimle takipte kalın. Ve önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.